Niye bu dönüştürüyoruz diyorum? Çünkü burada gördüğünüz bütün bu binalar 1935 yılında yapılmış. Tamam mı? Evet. Burada bir şey yazıyor. Ne diyor bakın? Her fabrika bir kaledir. Şimdi buna bir gidin bakın bakalım ne demekmiş, niye böyle bir söz sözlenmiş. Siz de bir ödev. Sonra öğretmenlerinize anlatırsınız. Orada Atatürk'ün bir heykeli vardı. O biraz yorulmuştu. Onu şimdi bakıma aldık. Geliyor konacak. Kendi hatırasıyla burada duracak. Niye kale diyorlar acaba fabrikalara?